Biliyorsunuz ki bu trolleme serisinde hep biz dayıları ya da abazaları trolledik. Ama bugün sıra bende. Yani başlıkta göreceğiniz şeyi yapacağım. Ama kız olarak değil. Yani erkek olarak da değil. Anonim olarak. Kız da olabilirim, erkek de olabilirim, gay de olabilirim, lez de olabilirim ya da Doblo da olabilirim. Hazırsanız videoya geçelim ama video geçmeden önce abone ol, like at, bir de Instagram'dan takip edebilirsin. Sana kalmış, hadi videoyu. Şimdi burada anonim olduğumuz için hesap açmamıza gerek yok. Bu arada bu videoda çok sansür olacak. Nedeni bu sefer biz anonimiz, onlar değil. Biri hikayesine şöyle bir şey paylaşmış. Hani siz ne olduğunu tahmin ediyorsunuz zaten. Ve buna ateş attım. Niye? Bugün ben abazayım çünkü. Biri sadece Avrupa yazmış, ona da ateş attım. Liseli misin? Ünili mi? Sayını seç. Ben 6 seçiyorum. Cesur musun peki? Görevler var. Ona göre. Ne görevi vereceksin oğlum, ben 007 miyim? Mesela yapmam dediğim bir şeyi yaptıysan ses atarak itiraf et. Göreve bak, süper bir görev. O ateş attığım çocuk bana da ateş atmış, karşılıklı ateşleştik. Bir erkeğin yüzünü gördüm. Ateşi yapıştırdım. Birinin fotoğrafını gördüm. Ateşi yapıştırdım. Bir saniye, ne? Artı 38 mi? Artı 38 mi? Ateşlere gelen mesajları göstereceğim. Ateş attığım bir kişi bana itfaiyeyle cevap vermiş. Ateş attığım diğeri de bana 100 yazılı emoji atmış. Bu Khontkar galiba. Ateş attığım biri de erime emojisi atmış, anlamlı. Ateş atarken birinin yanlışlıkla şarkı storiesine ateş atmışım. Selam, selam. Ne habersin güzelim? Güzelim derken erkek misin? Ben erkeğim. Şarkıyı sevdiğimden attım. Ve şimdi sırada ne var biliyor musunuz? Ateş yağmuru. Gördüğüm herkese ateş attım. Herkese, herkese. Sana da ateş, sana da ateş, sana da ateş, sana... Sen kızsın bir saniye. Şimdi ateş attığım kişilerden gelen tepkilere bakın. Gay sen uzaklaş. Tamam, bu önden uyarmış işte. Yangın yeri hep. Teşekkürler. Adın ne? İyi geceler. Şu an kazık gibiyse. Bir saniye, bir saniye, bu değil. Bu bir sürü gülücük atmış ve bunun anlamı çok kötü. Teşekkür. Evet, alevlere devam ettim. Hepinizi alevleyeceğim oğlum. Kaçışınız yok. Artık intikam sırası bende lan. Bende, bende. Artık ateşi ben atacağım. Ben. Bir saniye, 50 yaşında dayı <laughs> geldi. Buna da ateş atıyorum. Biri de böyle iki tane gülücük koymuş. Çok mutlu olmuş galiba. Aa, ben de tam ismini görene kadar masum zannetmiştim. İsmi tam nickini vermeyeceğim ama yorumlat, paylaş, itiraf et. Ve şimdi sıradaki deneyimize geçiyoruz. Hiç tanımadığım birine selam aşkım yazsam bana ne tepki verir? Ve hepsi selam yazdı. Yani başka mesaj yok. Ya selamlar ya selam. İşin komik tarafıysa benim kız olduğumu hemen benimsediler. Ben hani anonimim kardeşim. Her şey olabilirim. Neyse. Tekrar söyleyeceğim. Bu uygulamadan nefret ediyorum.
Anasına kalmış. Damda yatan olan, aman şeker olan, yanma be.